Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu dersimde paragraf konusunu bitirmeyi düşünüyorum artık. Daha önceki videolarımızda paragrafın başka konularına yer vermiştik. Şimdi e, geriye kalan değinmediğim konulara da değinip paragraf konusunu bitirmeyi düşünüyorum. Öncelikle e, paragrafta başarılı olabilmek için tekrar ve tekrar sürekli söylediğim bir şey var. Kitap okumanız gerekiyor. Okuduğunuzu anlayabilmeniz için düzenli olarak kitap okumanız gerekiyor. Bunu alışkanlık haline getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dersimize başlayalım. İlk olarak paragrafta konu. Şimdi paragrafta konu ne? Yazarın ele aldığı düşünce arkadaşlar. Yazar işte ne anlatıyor, e, nelerden bahsediyor gibi sorularının cevabı. İkinci olarak ise ana düşünce. Ana düşünce yazarın okuya ve okuyucuya vermek istediği mesaj. Yazarın vermek istediği mesaj ne sorusunun cevabı arkadaşlar bu. Neden bunları anlatıyor gibi sorular sorabiliriz. Şimdi bazı taktikler var. Bu taktiklerde şunlar: kısaca, böylece, demek ki, o halde, bana göre gibi kelimeler, bu ifadeler okuyucuyu, bizi ana düşünceye götürüyor. Ee, ana düşünce konusunda genellikle metinlerin son kısımları bizi doğru cevaba götürür. Son kısma önem verin arkadaşlar. Şimdi e, çözeceğimiz soruyla da bunu bir e, örneklendirelim. Bakalım soruya. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde parçanın ana düşüncesi belirtilmiştir diyor. Bakalım, doğanın korunması bizim için önemli bir nokta olmanın ötesinde temel bir hedeftir. Bu nedenle konutlar kenttekine benzer bir dokuda değil, tamamen çevredeki ormanla uyum sağlayacak biçimde yapıldı. Bir başka konuda bitkilendirme. Son zamanlarda bitkiyle haşır neşir olma eğilimi yaygınlaştı. Elbette bu durum biz çevre tasarımcılarını sevindiriyor. Ancak yabancı kökenli bitkiler yerine kestane, erguvan, kızılağaç, fıstık çamı tercih edilmeli. Böyle bir tercih yörenin ruhuna da uygun olur. Şimdi bakın ne olmuş? İlk cümlede yazar anlatmak istediği asıl düşünceyi vermiş. Diğerlerinde ise e, ana düşünceyi belirtmiş, örneklendirmiş. Yani asıl anlatmak istediği düşünceyi ilk cümlede vermiş. Doğanın korunması bizim için önemli bir e, nokta olmanın da ötesinde temel hedeftir diyerek ana düşünceyi ilk cümlede vermiş. Diğer cümleler ise ilk düşünceyi yani ana düşünceyi destekler nitelikte. Diğer bir konumuz ise giriş cümlesi. Giriş cümlesi paragrafın ilk cümlesidir. Kendinden önce, çünkü, böylece, oysa gibi kelimeler gelmiyor. Bakın. Taktiğimiz kendinden önce, çünkü, böylece, oysa gibi ifadeler gelmiyor.
Bir de ilk cümlede, yani giriş cümlesinde bulunmayan bazı ifadeler var. Bundan dolayı, yalnız, ama, bunun için, halbuki, buna karşın, söz gelimi gibi ifadeler ilk cümlede bulunmuyor. Çünkü bunlar neyi ifade ediyor arkadaşlar? Bunlar kendinden önce başka cümlenin de olduğunu ifade ediyor. Bundan dolayı diyerek kendisinden önce başka bir ifadenin olduğunu da aslında anlatıyor. Yalnız diyerek, ama diyerek, halbuki, söz gelimi diyerek yine aynı şeyleri ifade ediyor. Yani ilk cümlede bu kelimeler bulunmuyor. Bu da bizim bir taktiğimiz. Yani önceki kelime ile bağlayıcı bir kelime olmayacak. Önceki cümleyle bağlayıcı herhangi bir kelime bulunmayacak. Şimdi örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir yazının ilk cümlesi olmak için en olmaya en uygundur? Ee, yeni öykücüler arasında Türkçe bütün güzelliğiyle kullananlar var. Burada e, herhangi bir e, farklılık göremiyoruz. B'ye bakalım. Başka öykülerini de dergilerde okumuştum ama bunu hepsinden güzel buldum derken bakın burada bunu öykülerin de ifadeleri kendisinden önce başka bir cümlenin olduğunu gösteriyor. Bunda tiplerin çok canlı öykülerinin otobiyografik olmasının da etkisi var. Burada bunda kelimesi. Bir bakıma bu son iki kitabı birer dil olayı olarak değerlendirilmelidir diyerek bir bakıma birçok yeni öykücünün buna gereğinden fazla önem verdiğini gördük. Buna diyerek yine kendinden önce, önce bir cümle olduğunu gösteriyor ama A'da böyle bir kullanım söz konusu değil. Giriş cümlesi de böyle. Giriş cümlesinden sonra sonuç cümlesine geçiyoruz. Şimdi sonuç cümlesi ne? Son cümle. Anlatılan konu bir sonuca bağlanıyor. Ee, özetle, kısaca, öyleyse, bu nedenle gibi ipuçlarımız var. Bunun hakkında çok da söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Son cümle, ipuçlarımız. Bunları bilmeniz bu soruyu, bu tarz soruları çözebilmeniz için yeterli olacaktır. Örnek sorumuza bakalım. Düşüncenin akışına göre bu parçanın son cümlesi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? İlk önce şuna bakalım. Parçada bize ne anlat? Bu parça bize ne anlatmak istiyor? Hiç ummadığımız bir şiir günü gelince bizim için söylenmiş izlenimler verir. Çünkü şiir eskimez, durur bir yerde, okurunu bekler. Bekler ve bir gün bulur onu. Dahası en kötü, en sığ, en basit bir şiirden bile bir gün başka bir anlam, başka bir güzellik fışkırabilir. Bakın bu cümlede anlatmak istenilen, anlatılmak istenilen şey şu, çıkaran anlam. En niteliksiz şiir bile başka bir güzellikle bir gün ortaya çıkabilir.
Şimdi bunu destekleyen e, seçeneklere bakalım. İyi şiir her okuyucuda aynı duyguları, aynı çağrışımları uyandırabilir. Uyandırabilmelidir. Böyle bir sonuç çıkmıyor. Pek çok şiir kitabı ancak şairlerinin ölümünden sonra değer kazanmıştır. Böyle bir sonuç da yok. Sanat değeri taşıyan şiirler eskimiş olanlardır. Böyle de bir sonuç yok. Eleştirmenler okuyucuları şiir kitabını seçmede okurlara yol göstermelidirler. Böyle de bir sonuç yok arkadaşlar. Şiir değerlendirmelerinde olumsuz ve kesin yargılardan olabildiğince kaçınmak gerekir. Bunu destekleyen, yani bizim çıkardığımız sonucu destekleyen E seçeneği, cevabımız E seçeneği. Biz hangi sonucu çıkarmıştık? En niteliksiz şiir bile başka bir güzellikle bir gün ortaya çıkabilir demiştik. E, parçadan bu anlamı çıkarmıştık ve sonucunda bu nedenle şiir değerlendirmelerinde olumsuz ve kesin yargılardan olabildiğince kaçınmak gerekir cümlesi gelebiliyor. Bu cümle bizim çıkardığımız sonucu desteklediği için cevabımız E seçeneği. Bir sonraki konumuz ise paragraf tamamlama. Şimdi paragraf tamamlamada ilk önce yapmanız gereken konuyu ve ana düşünceyi bulmanız gerekiyor. Ee, paragrafta bağlayıcı sözcükler yer almıyor arkadaşlar. Parçanın başı, ortası, sonu boş bırakılabiliyor. Bunlardan e, başında, parçanın başında bağlayıcı kelimeler olmaması gerekiyor. Bağlayıcı kelimeler ne de, neler? Yazalım. Bakın bundan dolayı, böylece, bu nedenle, yalnız, buna karşın gibi kelimeler bağlayıcı kelimeler. Parçanın başında bağlayıcı kelimeler olmayacak. Parçanın ortasında boş bırakılan yerin öncesine ve sonrasına bakacaksınız. Yani şöyle olacak. Ee, şöyle bir yazı olur genellikle. Şurası boş bırakılır. Sonra sonunu da getirilir. Siz öncesine bakacaksınız. Önceki cümleye ve sonraki cümleye bakarak e, paragraf tamamlama konusunu çözeceksiniz. Sonunda ise paragrafın özetlendiği bölümdür son, e, son, sonu. Bağlayıcı sözcükler yer alır burada. Yani buradaki bağlayıcı sözcükler sonunda yer alır. Bu da bir ipucudur. Başta yer almıyor, sonda yer alıyor. Şimdi arkadaşlar diğer bir konu ise paragrafı cümle ekleme. Paragrafa cümle ekleme dört şekilde karşımıza çıkacak. Nasıl çıkıyor? Ee, hangisine numaralanmış yerlerden nokta nokta cümlesi getirilebilir gibi bir soru karşımıza çıkabilir. Hangisine?
E, numaralanmış yerlerden nokta nokta cümlesi getirilebilir. Daha sonra numaralanmış yerlerin hangisinden önce yine bir cümle verirler. Bu cümle getirilebilir gibi bir soru çıkar. Ve daha sonra hangisinden sonra bu cümle getirilebilir ve e, cümleden hangisi çıkarılırsa anlam değişir şeklinde dört şekilde paragrafı cümle ekleme konusu karşınıza sorularda çıkabilir. Bir sonraki konumuz ise parçayı ikiye ayırma. Parçayı ikiye ayırmada arkadaşlar farklı bir konu işlenmeye başlandıysa artık ikinci bölüme geçilmiştir. Şimdi bazı ipuçlarımız var. Ba- e, ne oluyor burada? E, bir takım bağlayıcı kelimeler bulunmuyor ikiye ayırma konusunda. Bakalım. Bağlayıcı kelimeler kullanılmıyor. Neden? Çünkü e, bağlayıcı kelimeler kullanılırsa e, cümledeki anlam değişmiyor. Burada ne olacak? Konunun değişmesi gerekiyor. Parçayı ikiye ayırma durumunda farklı bir konuya geçilmesi gerekiyor. Ama şu bağlayıcı unsurlar kullanılırsa bakın ancak, çünkü, ama, bundan dolayı gibi bağlayıcı unsurlar kullanılırsa konunun devam ettiği anlaşılıyor. Yani konunun devam ettiği anlamına geliyor. Bu yüzden parçayı ikiye bölemiyorsunuz. Ne olacak? Konu değişecek. Farklı bir konuya geçilecek. Örnek sorumuza bakalım. Şimdi ne diyor? Bu parçayı iki parça ikiye ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Genellikle de böyle bir soru tarzı çıkar karşınıza. Zaten bu da daha önce çıkmış bir soru örneği. Okuyalım. Bir zamanlar geceleri oturur, anılarımı, izlenimlerimi küçük defterlere yazardım. Sonra nasıl oldu bilmem. Ne o küçük defter kaldı ne de bende o sayfalarda bir şeyler karalama isteği. Belki de yaşamın bin bir türlü zorluğu bana bir gündelik eğlen- bu gündelik eğlenceyi unutturdu. Bakın şöyle bağlayıcı unsurların altını çizeyim. Yıllardan beri çeşitli günlükler okuyorum. Gidenin, Girenin, Girenin, Alfred de Vigny'nin Bir Şairin Günlüğü'nü de dilimize çevirdim. Günlük türüne karşı duyduğum yakınlık Salah Birsel'in günlüğünü okuduktan sonra daha da arttı. Şimdi ne olmuş arkadaşlar burada? Bakın e, Dörtten sonra ne yapmaya başlıyor? Özür diliyorum. Dörtten sonra çeşitli yazarlardan okuduğu günlüklerden söz ettiği için ikinci bir paragraf olabiliyor. Yani ikinci paragraf dörtle başlamalı. Daha önce neyden bahsediyor? İşte oku, yazdığı küçük defterlerden bahsediyor ve e, bu sayfalarda karalama isteğinden bahsediyor. E, bu defterden bahsederken daha sonra ise okuduğu günlüklerden, okuduğu yazarlardan bahsetmeye başlıyor. Yani cevabımız burada D seçeneği oluyor. Diğer konu anlatımın akışını bozan cümleyi bulma. Konuyu değiştiren cümle her zaman anlatımın akışını bozuyor. Konuyu değiştiren. Konuyu değiştiren hangi cümle ise anlatımın akışını bozuyor. Diğer, diğer cümlelerden farklı bir konuyu işleyen cümleyi bulacağız. Şimdi bakalım. Çağdaş anlamda çocuk edebiyatının asıl işlevi çocukları eğitmek değildir. Doğrudan eğitme, ders kitaplarına özgü bir iştir. İyi bir çocuk kitabının yaşlara göre belirlenmiş değişik nitelikleri vardır. Yazınsal çocuk kitaplarında yazar çocuğa iletmek istediklerini doğrudan değil dolaylı olarak verir. Bu tür kitaplar sezdirme, duyumsatma yoluyla çocuğun doğruya, iyiye, güzele karşı duyarlılık kazanmasını sağlar. Bakın burada paragraf, paragraftaki buradaki asıl konu çocuk edebiyatının asıl işleviyken daha sonra iyi bir çocuk kitabının nasıl olacağına geçilmiş. Yani düşüncenin akışını bozan cümle. Daha sonra paragrafın hangi soruya karşılık yazıldığını bulma konusu var. Burada ne yapacağız? Paragrafta ne anlatılıyor bunu bulacağız. Bakalım bu parça hangi soruya karşılık olarak yazılmış olabilir? İnsanın kendini değerlendirmesi çok güç. Ancak önceki yapıtlarımı gözden geçirirken zaman içinde dilimin biraz daha geliştiğini anladım. Giderek bir üslup oluşturmaya başladığımı, dile daha fazla hakim olabildiğimi gördüm. Şimdi parçada yazar ne anlatıyor? Kendi yapıtlarındaki gelişmeleri anlatıyor. Bakalım. Ee, ilk yapıtlarınızla bugünküler arasında ne gibi farklar görüyorsunuz sorusu. A seçeneğindeki sorunun cevabı parçada söylenmiş mi? Ee, ilk yapıtlarınızı bugünküler arasında ne görüyorsunuz? Evet, söylenmiş çünkü yazar başından sonuna kadar kendi yapıtlarındaki gelişmeleri anlatıyor. Cevabımız A seçeneği.
Paragraf konusu böylece bitti. Paragraf çok önemli arkadaşlar. Ee, özellikle son yıllardaki artık sınav sistemi paragrafa yönelik bir sınav sistemi olmaya başladı. Hemen hemen tüm derslerde de etkisini görüyorsunuz. Şimdi paragrafta e, sınav anından önce yapmanız gereken bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi soru çözme alışkanlığı edinmeniz. Yani kendinize günlük hedefler koy- koymanız. Ne kadar çok soru çözerseniz o kadar iyi oluyor. Mesela e, bugün başlayın, küçük bir hedefle başlayın ve her gün bu e, hedefinizi artırmaya çalışın. İşte günde on soruyla başlayın. Daha sonra eğer zor gelirse bunu beşe indirin. beş soru, yani beş soruyla başlayın ama artırın, yani azaltmayın. Gün geçtikçe artırın bunu. Önemli olan bunu her gün düzenli olarak yapmanız ve artırmanız. Belki de bundan zevk alacaksınız. Çünkü alışkanlık haline getirdiğiniz her şey zamanla artık size zevk vermeye başlayacak. Daha sonra sınavdan önce yapmanız gereken ikinci unsur ise kitap okumanız. Çünkü okuduğunuzu anlamanız gerekiyor. Anlamak ve odaklanma kabiliyetinizi artırmak için de kitap okumanız gerekiyor. beş sayfa, on sayfa ne olursa olsun bu alışkanlığı kazanmanız çok önemli. Bunları alışkanlık haline getirmeniz çok önemli sınavdan önce. Sınav anında ise paragraf sorusu karşısında ilk önce sorunun kökünü okuyun. Çünkü paragrafa geçince e, ne yapacaksınız? E, geçtiğiniz zaman otomatik olarak onu çözmeye odaklanacak beyniniz. O yüzden sorunun kökünü okumanız ve soruyu iyice anlamanız, sizden isteneni iyice anlamanız çok önemli. E, ve daha olumsuz ifadelere dikkat edin. Nasıl ulaşılamaz, hangisine ulaşılamaz, hangisinden bahsedilmemiştir gibi ifadelere dikkat edin. Çünkü sizden olumlu istenmiş olabilir, yani olumlu istenmiş gibi anlamış olabilirsiniz. Genellikle e, olumsuzu olumlu gibi anlayabiliyorsunuz. O yüzden iyice okuyun sorunun kökünü. Ve çözdüğünüz soruyu yazarın bakış açısıyla çözeceksiniz. Kendi bakış açınız değil, burada yazarın bakış açısı önemli. Bu bakış açısını çok iyi anlamanız gerekiyor. Daha sonra diğer bir unsur ise arkadaşlar tüm şıkları okumanız. Yani tüm şıkları mutlaka okuyun. Çünkü e, bazen ilk şıklar celdirici oluyor gerçekten. Özellikle sizden kesin yargıyı bulmanız isteniyorsa daha sonra verecekleri yardımcı düşünceler aklınızı celdirebiliyor. Bu yüzden tüm şıkları iyice okuyup e, sorunun kökünü okuyup sizden isteneni iyi anlamanız gerekiyor ve tüm şıkları okumanız gerekiyor arkadaşlar. Bu da çok önemli. Ve ana düşünce genellikle son cümlede oluyor. Ana düşünceyi bulmanızı iste, e, ana düşünceyi bulmanızı istedikleri sorularda genellikle son cümleye bakın. Son cümlede ana düşünceyi arayın. Ana düşünce son cümlede.
Tabii e, bu ilk cümle de olabilir bazen ama siz e, son cümleye daha böyle önem verin. Yani son cümleyi irdeleyin. Özetle her şeyden önemlisi bol bol soru çözmek, kitap okumak ve sınav anında şunlara dikkat etmek, kendinize inanmak ve e, kendinizi sürekli motive etmek. Yani yapacağım diye motivasyonunuzu sürekli yüksek tutmak çok önemli. Çünkü arkadaşlar unutmayın, paragraf soruları iyi bir motivasyon ve iyi bir dikkat isteyen sorular. Bu yüzden kendinizi sürekli motive halinde ve dikkat halinde tutun. E, paragraf konusunu, paragraf dersini bitirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.